Keşke matematikten gelseydi değil mi biraz?
Yani şimdi matematikten kolaydan gelse daha güzel olurdu. Çünkü bazen öyle bir matematik soruları oluyor ki.
Ben de çıkamıyorum içinden diyorsun.
E, hesapla, hesapla, hesapla. Burnun kanayacak neredeyse hesaplamaktan. <laughs> Çünkü baktım ben çıkan matematik sorularına özellikle hani gidince diploma yırtmayayım diye.
Kendi öğrencilik hayatıma geri döndüğümde matematikten nefret ettiğimi hatırlıyorum.
E, özellikle mesela matematiğin e, sadece teoride kalmadığını öğrencilere gösterebilsek, doğadaki matematikten, ondan sonra yani hesaplamalarda kullanılma, hukukta kullanılıyor biraz önce bahsettiğimiz her alanda matematik kullanılıyor.
Evet tabii. Değil mi? Hayatın her anlamında. Yani.
E, ve buradaki tabii ki yani notaların e, hizası, tekrar etme, ritim dediğimiz şey bizim de periyot dediğimiz şey matematikte sonuçta.
Müzikte bile matematik var sonuç olarak. Yani sanatta matematik var. Var. Var tabii.
Ve burada sevdirme konusunda işte bunları öğretmenin de çok dile getirmesi lazım.
Evet, aynen.
Yani öğretmenin de sadece e, yazdım çocuklar defterinize yazın. Zaten bu öğretmenlik yavaş yavaş bitmek üzere. Kendi açımdan da biraz daha böyle e, kuşak, Z kuşağı, e, sonuçta sürekli dijitale,
Ama Talha tabii sen şimdi özel eğitmen statüsündesin.
evet.
Ama o dönem hepimiz devlet okullarında, devlet liselerinde, ortaokullarında eğitim aldık, büyüdük.
Ya ben, ben size şöyle bir örnek vereyim, ee, eğer müsaade ederseniz. Dördüncü sınıfa kadar ben köy okulunda okudum babamın işinden dolayı. Ee, dördüncü sınıfta e, merkeze geldik, Afyon'a geldik. Ve orada benim e, bir sınıf öğretmenim vardı, Beyhan Hoca. E, biz tanıştık ve bizim de Afyon'da biraz böyle şive vardır. E, benim de arada böyle öğrencilerle otururken falan kayar. Yani Afyon'un bu Ege ile İç Anadolu'nun karışımı farklı bir şivesi vardır.
Hı hı.
E, köyden geldiğim için o şiveyi mecbur sınıfta kullanıyorum. Yani öğretmenim falan diyorum ben. Çocuk oradan başka arkadaşlarım dalga geçiyor. E bu da dördüncü sınıf, beşinci sınıf öğrenci için bir travma yaratıyor.
Zoruna gidiyor.
Yani öğretmen e, de fark etti bunu sınıf öğretmenimiz. Evlerimiz çok yakındı sınıf öğretmenimizle. Ee, birkaç ay sonra beni böyle evine davet etti. Kedileri vardı. Dört tane beş tane kedisi vardı. Sayısını hatırlamıyorum ama çoktu ve ben korkardım kediden. Ki köyde yetişmeme rağmen horozdan bile korkardım. Bazen beni kovalardı sabah giderken babam bırakırdı okula. Şimdi köyde e, şeyde e, hocanın evine, öğretmenin evine gittiğimde önce bana kedileri sevdirmeye alıştırdı. Sonra her yerde böyle Atatürk resmi vardı. Ve e, o zamana kadar belki o kadar tanımadım ama öğretmenim bana orada hem matematik anlattı. Ya hiçbir e, şey talep etmeden her hafta bana e, evine davet ederdi. Hem matematik anlatırdı. Hem de e, o hayvan sevgisini hem Atatürk sevgisini kattı. Yani bir öğretmenin, e, ben o sıralar böyle şekillenmeye başlamıştı. Öğretmen mi olsam ya acaba? Yani e, sonrasında değişti tabii. Lise çağıyla acaba mimar mı olsam? Yok lan hiçbir şey çizemiyorsun sen. Yani çünkü bir bakıyorsun resim defterine mimar olacak bir resim defteri yok. E, bu şekilde beni sevdirdi.
Evet Talha.
Devam edebiliriz.
Yarışmaya dönüyoruz.
Tamam, yarışmaya dönelim. Ben çünkü sohbet edelim derseniz bayağı akşama kadar edebilirim.
Peki. Evet, durumu gözden geçiriyoruz. Barajı geçtik. Sırada yüz bin lira değerindeki soru var. Bütün jokerlerimizi kullandık fakat çift cevap joker hakkı kullanmak üzere hazır. Ve artık süre sınırımız da yok.
Yok, düşünebiliriz.
Evet, yüz bin lira değerindeki sekizinci soru geliyor. Hangi miladi yılı belirten sayı bir tam sayının karesi ve bir kare yıl olan iki bin yirmi beşten bir önceki kare yıldır? A bin dokuz yüz otuz altı, B bin dokuz yüz altmış altı, C bin dokuz yüz doksan altı, D iki bin altı. Nasıl, dişine göre bir soru mu?
Düşüneceğiz. Süre olmadığı için.
Hı hı.
Ee, bakacağız şimdi bir tam sayılarına, e, şeylerine bakmam lazım.
Evet.
Mesela iki bin yirmi beş, yirmi, yirmi beş, yirmi beşe bölsem, şöyle böleyim. bin dokuz yüz doksan altı, iki bin altı neyin karesi olabilir? O, otuz altı, yüz, iki yüzün karesi, dört bin oradan olmasın. Ee, yüz ellinin dediğimiz zaman yüz elli çarpı yüz elli o da ee, çok yapar. yüz kırkın karesi.
Soruyu bize biraz açar mısın?
Şimdi hangi miladi yıl belirtilen miladi, yani normal kullandığımız e, yıl takvimine bir tam sayının karesi. Yani e, şunu sor, soruyor bize, şıklardakilerden hangisi bir tam sayının karesidir? Yani iki bin yirmi beş bir tam sayının karesi. Şimdi zaten ya iki bin yirmi beşin neyin karesi olduğunu bulacağım. E, ondan öncekinin karesiyle e, onu halledebilirim. E, zaten oradan gitmeye çalışacağım. <clears throat> Birazcık ama tabii kalem kağıt olmadığı için e, uğraştıracak.
Kafadan yapmak zorundasın.
Şöyle bir... Çünkü burada yapmak gerçekten zor.
Değil mi?
yüz doksana on beş, iki yüz, yüz elli, yüz, yüz otuzdan gidelim. yüz otuz, on üç, on üç, yüz altmış dokuz. Yok, ben çok e, büyük yerlerde geziyorum bir saniye. Çok büyük yerlerde gezmişim.
Bilmiyorum. İçinden yaptığın için.
<laughs> Evet, evet. <laughs> e, ben biraz yüz ellinin karesi falan dedim. E, tabii seksenden e, doksandan gitsek, doksan, doksan, sekiz bin Yani elliden gitsek elli, elli, iki bin beş yüz. Şimdi ellinin karesi iki bin beş yüz. <clears throat> kırk sekizin karesine bakacağım. kırk sekiz, kırk sekiz e, ayırsam şöyle e, yirmi dört, yirmi dört, beş yüz yetmiş altı, beş yüz yetmiş altıyı şimdi dört ile çarpacağım. beş yüz yetmiş altıyı dört ile çarparsam iki bin oradan, yetmiş ile dördü çarparsam iki yüz seksen oradan, iki bin iki yüz seksen, altı ile dördü çarparsam iki bin, ya, tamam bu da gitti o zaman. Ee, kaçı çarpmıştık be? <laughs> dört yüz kırk sekiz, kırk sekiz demiştik. kırk kırk dediğimiz zaman bin altı yüz. O da yani o zaman kırk ile kırk sekiz arasında bir sayı alacağım. Sonu beş olduğuna göre kırk beşin karesi iki bin yirmi beş olabilir. Ona bir bakalım. Ee, kırk beş çarpı kırk beş yapacağım şimdi aklımdan. kırk beş ile kırkı çarparsam kırk beş ile kırkı çarparsam üç yüz altmış, üç yüz altmış, beş ile kırk beş. Aa, şu an bütün hesaplama yeteneklerim bitti yani. Çık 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 çık. beş, kırk beş, seksen bir ile yirmi beş. seksen bir ile yirmi beş, seksen ile seksen ile yirmi beş çarptım. Ee, seksen ile yirmi beş çarparsam dört yüz, iki yüz. Yani kırk dört ile kırk dördü çarpacağım büyük ihtimal bulmak için şu anda. kırk beş, e, iki bin yirmi beş, kırk dört çarpı kırk dört yapacağım. kırk dördü de şöyle yapmam lazım. Ee, daha kolay çarpmak için. dört çarpı on bir, dört çarpı on bir ayırdım. on bir, on bir, e, yüz yirmi bir. O zaman Allah Allah, kırk beş. Tamam, dört, bir dakika. dört çarpı on bir, dört çarpı on bir. Ee, on altı ile yüz yirmi biri çarpmam lazım. on altı ile yüz yirmiyi çarpalım. on altı ile yüz yirmi. on iki çarpı on altı. on altı ile yüz yirmi. kırk dördün karesi ya. kırk dördün karesi. Ben biraz daha böyle işlemsel yapacağım. Bir saniye. kırk dört kırk dört yazdım. Yani akıldan yapmayı denedim. Bir şeyler kayıyor orada. Bildiğim böyle çarpma işlemini kırk dört kırk dört yapıyorum. dört, on altı, on altı orada.
yüz altmış altı. Bir yüz altmış altı daha. altı oradan. yüz altmış altı, yüz altmış altı, on iki, yüz altmış altı, yüz altmış. Kafayı yiyeceğim şimdi herhalde. dört, kırk dört, on altı. Aa tamam, bir saniye, yüz yetmiş altı ya, yüz altmış altı, yüz yetmiş altı, yüz yetmiş altı. Ben eldeyi unutuyorum. altı, yedi, yedi. Ben yanlış mı hesaplıyorum ya? kırk dördün karesi değil mi? kırk dört, dört, on altı, e, dört, on altı, yüz yetmiş altı. E, yüz yetmiş altı ile altına da tekrar yüz yetmiş altı, yedi, on üç, tamam. A şıkkı bin dokuz yüz otuz altı son karar. Bilemezsem matematik gitti, hukuktan devam. Daha,
Öğrenciler oh dediler yani.
daha kısa sürebilirdi ama şey burası.
<laughs> Öğrenciler hadi hocam, hadi hocam, hadi hocam diye şimdi tabii ekran başında neyse ki doğruyu bulduk.
Yani kırk dördün karesi normalde e, evet. Yaptım çocuklar falan. <laughs>
Kurtulduk.